on beş Temmuz'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önünde şehadete yürüyen Profesör Doktor İlhan Varank'ın adı hastanede yaşayacak. Hastanenin açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Törene İlhan Varank'ın eşi Saadet Varank ve Varank'ın çalışma arkadaşları katıldı. Tören Kur'an tilavetiyle başladı. İlhan Varank için hazırlanan videoların gösterimi duygusal anlar yaşattı. İlhan Varank'ın kuzeni Fatma Varank da duygu dolu bir konuşma yaptı.
Allah'ım böyle bir günü eğer biz on beş Temmuz'u on altı Temmuz'da zaferle atlatmamış olsaydık şu anda ülkemizin camilerine de giremeyecektik.
İlhan Varank'ın eşi Saadet Varank, kahraman Türk milletinin güzel yerlere layık olduğunu söyledi.
Tesis olarak çok e, güzel bir tesis olduğunu görüyorum. E, Cumhurbaşkanımızın söylemiş olduğu şehir hastanelerine biraz bu konsepte uygun olduğunu görüyorum. E, Türk milletinin böyle güzel yerlere değer, de- değdiğini düşünüyorum. Özellikle böyle kahraman bir milleti. İnşallah çok daha güzellerine layık olurlar. Daha güzelleri o da olur.
Hastanede şehit Profesör Doktor İlhan Varank için hazırlanan bölümde protokol ve aile üyeleri tarafından hatıra fotoğrafı çektirildi. Anma töreninin ardından Varank ailesine protokol üyeleri tarafından günün anısına çiçek ve plaket takdim edildi.